Halis Serkisof. İbibikler nakışlı cümbüşlü kuyruklarını sallayarak yoldan uçuyorlar, az sonra geri konuyorlardı. Hacı ise eşeğine yan binmiş, kasketinin siperini kavurucu sıcağa aldırmadan sağ kulağının üstüne çekmişti. Gıdıl gıdıl rahvan giden eşeği arkasında fırın külü gibi sıcak savrulan bir toz kaldırarak yürüyordu. Eşeğin tam kıvamında gıdıl gıdıl yürümesi çok hoştur. Üstündeki kuş tüyü yataktaymış gibi rahat eder. At mı Allah belasını versin. Sallaya sallaya insanı öldürür. Kıçı yağar olur adamın. Bir de deveye binmek sefalıdır, doyum olmaz. Hacıya sorarsanız boz sıpanın üstüne yoktur. Hacı ipekli kuş tüyünden yatak istemez. Boz sıpaya binip de sarı sıcağın altında tarlaya doğru bir gidişi vardır ki deme gitsin. Boz sıpa çapa vuran ırgadın önünden iki üç kez afili afili geçer. Sonra durur, başını havaya kaldırır, kuyruğunu havaya diker, uzun uzun anırır. Sonra da bir uzun işer. Hacının bacakları uzundur. Boz sıpanın üstünden uzatsa yeri süpürür. Bu yüzden hacı ayaklarını toplar. Topladığında bile ayakları yerden iki parmak yukarıdadır. Bacaklarına boz sıpanın işemiği sıçrar. Irgatlar gülüşürler. Hacı it dölleri diye dişlerini sıkarak küfreder. Irgatlar daha çok gülüşürler. Hacı Kara Ayşe'yi gözüne kestirip bunları hep sen kışkırtıyorsun üstüme, seni şimdi yere yatırırım diye üstüne yürür. Kara Ayşe çapasını kaldırıp hoş koca köpek der. Hacı böylelikle gülmeyi başka yöne çevirir. Bazı bazı düşünür. Şu Kara Ayşe ne iyi kadın, tüm şakaları götürür. Tüm şakaları götürürsün, Allah da seni götürsün Kara Ayşe. Kara Ayşe hiddetlenir. Allah bu genç yaşta beni götüreceğine senin gibi kırçıl deyyusu götürsün. Bir işe yarar hiç olmazsa. Avradın bir genç koca bulur da evlenir. Bu şaka böylecene yarım saat kadar sürer. Sonra hacı ciddileşir. Bundan sonra da kimsenin ağzını bir zaman bıçak açmaz. İkindi yeli çıkınca herkes hacıyı unutur. Türküye başlarlar. Hacının sıpası anırmaya başlar. Kulaklarını diker. Nasıl bir gündü. Sıcaktı belki de dayanılamayacak kadar.
Hacı gelmiş ırgatlara buyruk üstüne buyruk veriyordu. Kızgındı. 15 yıllık elci başılık, ırgat başılık hayatında bu kadar sert olmamıştı. Ağadan zılgıtı yediği belliydi. Irgatların arasında önündeki topal eşekte meyve yüklü bir satıcı duruyordu. Yüzünden kıpkırmızı taze yanaklarından darendeli olduğu belliydi. İt oğlu it bir şeye benziyordu. Öyle bir duruşu vardı. Nankörler, namkör köpekler, arkanızda ot bırakırsınız. Otu bırakır pamuğu vurursunuz. Ağa benimle cebelleşir. Ağa beni yerden yere vurur. Size ne olan bana olur. Hacı rezil olur yerinize. Bir de paydos zamanı gelmeden paydos edersiniz. Olmaz. Irgatlar boyunlarını toprağa eğmişler, büyük bir sessizlik içinde hacıyı dinliyorlardı ki birden boz sıpa anırmaya başladı. Arkadan da Darendeli'nin eşeği karıştı. Bir curcunadır gitti. Eşeklerle beraber ırgatları da bir gülme aldı. Hacı bunu beklemiyordu. Çileden çıktı, kızdı, köpürdü, küfretti. Umarsız. Irgatların zemberekleri boşanmıştı bir kere. Hacının gözleri dönmüş, kanı başına sıçramıştı. Ortalıkta dört dönüyordu. Sıpayı dövmeye başladı. Canı var demiyordu. Gözün kör olsun hacı. O eşeği döverken gülmeler iki kat arttı. En sonunda hacı yorgun, bitkin, öfkesini boz sıpadan çıkarmış. Allah belanızı versin, Kara Ayşe orospusu da gülüyor. Boynu boğum boğum kıpkırmızıydı. Kara Ayşe, bak dedi, senin haline sıpa da gülüyor. Hacı orospu, bu ırgatı sensin baştan çıkartan, kara domuz vaktinden evvel paydosa yatıran. Kara Ayşe diklendi. Hem de benim. Elci başı dediğin de saati olur. Çifte çifte saati olur. Saati olur. Biz vakti saati ne bilelim, ne bilelim. Hacı suçluydu. Saat lafı edilince arkada duran Darendeli'nin gözleri ışıldadı. Eli şalvarının cebindeki kocaman saate gitti. Saat belki 3 yıldır işlemiyordu. Darendeli 3 yıldır okutacak bir enayi arıyordu. Saat şöyle hızla sallanınca 5 dakika kadar işliyor, sonra suyu kesilmiş değirmen gibi duruveriyordu. Cebinde bir iki kez hızla salladı. Çıkarıp önündeki ırgata gösterdi. Satacak saatimiz de bulunur, dedi. Hem de baba yadigarı. Darendeli'nin satılık saati var. Saati var. Aa, saati.
Hacı Darendeli'nin yanına usul usul sokuldu. Elini uzattı, saati aldı. Şöyle bir tarttı. Saat ağırlığına ağırdı. Hacı ağır saatlerin değerli olduklarını duymuştu. Gözü tuttu. Saat küçük bir kaplumbağa büyüklüğündeydi. Kulağına götürdü, çatır çatır işliyordu. Hacının içinden saate bakmasını köy katibinden bellerim, 2 günde bellerim. Meramın elinden ne kurtulur ki geçti. Darendeli saati hemen elinden kaptı, elini var gücüyle salladı, geri verdi. Motor gibi işliyor, tut kulağına, iyice tut kulağına. Türkiye'ye böyle saat girmiş mi sanırsın? Hay ağam hay, şaşarım aklına, baba yadigarı. Gurbet elde sıkıştık da, yoksa milyonu koysan şu tarafa tövbeler olsun. Saate yeniden saldırdı. Olanca gücüyle salladı. Şuna bakın millet, böyle saat görülmüş müdür? Motor gibi işliyor. Oliver Klintrak gibi işliyor. Çatısına bakın, ağırlığına bakın. Saati teker teker her ırgadın kulağına dayadı. Irgatlar amenna dediler. Böyle saat görülmüş değil. Motor gibi. Aynen motor gibi. Aynen. Çatır çatır. Darendeli saati var gücüyle bir daha salladı, hacıya verdi. Hacı, iyi saat hoş ama ceremesi ne? Darendeli, motor gibi. Hacı, ceremesi. Darendeli, baba yadigarı. Hacı, bir atlan bir deve değil ya. Darendeli, bir boz sıpa da mı etmez? Hacı, etmez. Sıpa attan da ileri deveden de. Kara Ayşe, avradından da ileri, para iste bu gavurdan. Saati hacının elinden kaptı, salladı. Baba yadigarı. Hacının kafasında bir şimşek çaktı. Saati Darendeli'nin elinden geri aldı. Ver elini. Darendeli elini uzattı. Hacı var gücüyle sıktı. Boz sıpa senin, saat benim. Darendeli, hayrını gör dedi. Saati kapıp salladı. Aynen motor gibi, çifte koş. Sıpaya atladı, tepenin arkasını bir anda döndü, gözden gitti. Hacının içi içine sığmıyordu. Elinde evirip çeviriyor, orasına burasına bakıyor, kulağına tutuyordu. Sonra görmemişin bir oğlu olmuş, tutup bacağını ayırmış derler diye içinden geçti, utandı. Saati cebine koydu. Öteki saatim bundan iyiydi. O da aynen motor gibi işlerdi. Onu çaldılar dedi. Irgatlar, hayırlı olsun, hayırlı kullan dediler. Zamanında paydos verir, zamanında işe başlatırsın dediler. Hacı zamanında dedi.
Birden bir yanında bir boşluk duydu. Arandı, sonra aklına geldi. Boz sıpa gitmişti. Yüreği sızladı. Elini cebine soktu bunun üstüne. Motor gibi dedi kendi kendine. Saate çıkarıp bakmak için dayanılmaz bir istek duydu. Görmemişin çocuğu ırgatların yanına geldi. Benim öteki saatim dedi ama bu da iyi, motor gibi. Sonra aklına geldi. Ağır ağır saati cebinden çıkardı, baktı. Uzun uzun baktı. Haydin çabuk, vakit çoktan gelmiş. Bir saati geçmiş, hadin çabuk. İyice dinlenmiş ırgatlar, işte saatin bu iyiliği var dediler. Eli dert görmesin darendelinin. Hacı saati kulağına götürdü. Kalbi duracakmış gibi oldu. Bütün kanı çekildi, sapsarı kesildi. Öteki kulağına götürdü, berikine getirdi. Bir kulağından bir kulağına saat bir zaman mekik dokudu. Hacının elleri yanına düştü. Hacıda bir başkalık gören ırgatlar, "Ne oldu hacı?" diye sordular. Hacı kendini toparladı, yoksa beş paralık olacaktı. "Hiç" dedi, "yok bir şey." Hacı yerinde duramıyordu. Boyuna dolanıyordu. Kendi kendine mırıldanıyordu. Ama gümüş kordonu değer bir sıpa. Sonra kendi kendini kandırmaya çalıştı. Bana verdiğinde motor gibi çatır çatır işliyordu. Saat görmemiş adamım. Elime alınca bozu verdim. Yazık günah. Çatır çatır işleyen saati bozu verdim. Yarından tezi yok kasabaya gider yaptırırım. O gece gözlerine uyku girmedi. Kendini yedi bitirdi. Benim gibi adam böyle güzel saati kullanabilir mi? Ne saattir bu hey, ne saattir. 50 beygirlik Oliver Clintrak gibi işliyordu. Elim değer değmez bozu verdim, attım. Saatçi yaşlı, uzun püskül kirpikli, sert bir adamdı. Dün bir sıpa verdim, at gibi bir sıpa. Aldığımda motor gibi işliyordu. Bozuluverdi elime deyince, bozuverdim güzelim saati. Saatçi gözüne aleti taktı, saati açtı. Dikkatle bakarken birden kapadı. Öfkeyle hacıya döndü. Sen benimle alay mı ediyorsun köfteor? Bunun içinde ne alet kalmış ne bir şey. At gibi sıpa vermiş. Hacı ağlamsı, at gibi boz sıpamı verdim, vallaha verdim. Öteki saati masanın üstüne fırlattı. Al dedi, al, işim gücüm var benim, bas. Hacı inanmadı, başka saatçiye götürdü. Öyle sertçe kovulmadıysa da saatin onarılamayacağını öğrendi. Umudunu kesmiş köye dönüyordu ki gene kendini yemeye başladı. O darendeli çocuk bana saati verdiğinde 50 beygirlik Oliver gibi işliyordu. İçinde alet olmasa işler miydi? İşlemezdi. Bu saatçılar yalandırlar, yalandırlar o namussuzlar. Ben de adam mıyım? Aldım elime gül gibi saati bozuverdim. Namussuz saatçılar. Ben de ötekine...
Fotoğrafçı Kör Mehmet Ali de saatçılık yapıyordu. Onu unuttuğunu anımsadı, geri döndü. Kör Mehmet Ali'ye geldiğinde kan tere batmış, toz toprağa belenmişti. Saati çıkarıp hemen eline uzattı. Mehmet Ali uzun uzun saati inceledi. Hacı, at gibi bir sıpa verdim de aldım. Boz sıpayı verdim. Nasıl da işlemez. Kör Mehmet Ali içeri gitti, saati bir iyice salladı. Saat çatır çatır işledi. Nasıl da işlemez, daha yepyeni saat. Hacı kulağına tutunca sevindi. Onun için boz sıpayı verdim, nasıl da işlemez. Kör Mehmet Ali, Halis Serkisof, taşa çal, öyle sağlam. Hacı köre bir beşlik toka etti. Gün akşam oluyordu, koşarcasına yola düştü. Köyün kıyısına gelince saati çıkardı, okşadı. Göğsündeki gümüş kordonu gözünün önüne getirdi. Yakışırdı, çatlasın hasımlar. Molla Veli çatlardı, çatlasın deyyus. Hem de 50 beygirlik motor gibi işliyor. Şehvetle okşadığı saati kulağına götürdü. Olduğu yerde kala kaldı. Saat sağ kulaktan sol kulağa bir zaman mekik dokudu. Gene işlemiyordu. Dişlerinin arasından ben de adam mıyım? Elime alır almaz bozuyorum. Köylüler bu hacı gibi yaman adam var mı? Bir sıpaya bir saat almış hem de halis Serkisof. Hacı 50 beygirlik motor gibi diyordu. Bir sıpa değil 10 sıpa değer. Başı sıkışmış da fıkaranın gurbet elde baba yadigarını sattı. Yoksa elden çıkarılır mı böyle saatler? Deli mi millet? Keşke 5-10 lira daha verseydim oğlana, yazık oldu. Köylüler aldırma diyorlardı. Köye uğrarsa 5-10 lira daha verirsin. Hem kelepir olmadığı ne malum. Halis Serkisof saat bir sıpaya verilir mi? Hacı kızıyordu. Ne kelepir ne de bir şey. Halis baba yadigarı. Sıkışmış fukara. Saat hep 11'i gösteriyordu. Köyün tek saatlisi hacıydı. İmam ona soruyordu vakti. Irgatlar ona, çiftçiler, namaz kılan dindar köylüler ona. Her soruluşta hacı saati ağır ağır çıkarıyor, önce kulağına götürüp dinliyor, sonra gözünün önüne indirip uzun uzun bakıyor, ikindi ise 3, vakit akşamsa 6, öğleyse 11 diyordu. 12'ye 10 var diyordu. Saati soranların gözlerinin içine bakarak ne saat birader, ne saat, ne saat. O darendelinin anası babası nur içinde yatsın. Halis Serkisof. Bir dakika bile aksamaz. 50 beygirlik motor gibi bir köyün bir tek saati. Şu darendeliği bir daha görsem 5-10 lira daha vereceğim. Adam sıkışmış da sattı. Günah değil mi?
Saatten ırgatlar da pek memnundular. Öğle yaklaşırken daha 12 olmadı mı diye sorarlar. Hacı gününe göre kaplumbağa gibi saati elinde evirir çevirir, kulağına götürür, sağ eliyle üstünü okşar, şu darendeliye ne dua etsem azdır diye söylendikten sonra daha 5 dakika var, 10 dakika var, 15-20 dakika var diye karşılık verir. Dakikalar dolmadan da düdüğü çalar. Bir gün hacı dalgın bulunarak ırgatları vaktinden önce işe kaldırdı. Azıcık kestirdiğinden vakti hesaplayamamıştı. O kadar ki bir saat istirahat yerine 15 dakikada kaldırmıştı. Bunun üzerine kıyametler koptu. Irgatlar birbirlerine girdiler. İşe kalkmak istemediler. Hacı bas bas bağırıyordu. Ben kimsenin hakkını yemem. Bir dakikasını bile yemem. İşte saat. Öyle bozuk bozuk saat değil. Halis Serkisof. Koca saati elinde tutuyor, kulağına götürüyor. Motor gibi de işliyor. 12'ye 5 kala geçtiniz istirahate. Biri 5 geçe düdük çaldım. 10 dakikada fazladan. Halis Serkisof. Bu saat bir dakika bile aksamaz. Saati elinde salladı, kulağına götürdü. Saat işliyordu. Cin çarpmış gibi şaşkınlığından seslendi. Gelin, gelin, kulağınıza götürün. Bakın nasıl motor gibi kütür kütür işliyor. Kilitrak motoru gibi. Ne kadar ırgat varsa hepsinin kulağına dayadı geçti saati, dayadı geçti. Bir diyeceğiniz var mı? Irgatlar, biz ne kadar istirahat ettiğimizi bilmez miyiz? O saat bozuk. Bozuk. Hacı bunu duyunca zıvanadan çıktı. Bağırdı, küfretti, tepindi. Hacının böyle bir halini ırgatlar yıllar yılı görmemişlerdi. Şaşırdılar. Delirdi diye korktular. Hacı saati elinde döndürüyordu. Söyleyin, bu mu bozuk? Halis Serkisof motor gibi işliyor, görmediniz mi? Gözünüzün önünde at gibi boz sıpayı verdim de aldım bunu. Irgatların hakkı yenmesin diye. Irgatlar ağızlarını açmadılar. Yalnız kusurumuzu bağışla hacı dediler. Bundan sonradır ki hacı bir daha hiçbir zaman böyle bir dalgınlığa düşüp saatine bozuk dedirtmedi. İstirahat bir saat mi? Hacı 1,5 saat veriyordu. Irgatlar saat mi? Böyle saati Çukurova ülkesi görmemiştir. Bir dakika bile aksamaz. Eskiden bir saat yerine yarım saat bile istirahat alamıyorduk. Şimdi, ya şimdi, saati satan darendeli dert görmesin inşallah. Hacının koltukları kabarıyor. O darendeliyi görürsem 5-10 lira daha vereceğim. Bir sıpaya böyle saat satılır mı? Belli ki çok sıkışmış fukara. Irgatlar ver hacı ver diyorlardı. Vebal koyma boynunda. Hacı ölünceye kadar Serkisof saatin gümüş kordonu göğsünde parladı. Ölünceye kadar her saati sorana alçak gönüllülükle vakti söyledi.
Öldüğü zaman yelek cebinde, şalvar cebinde, kuşağının arasında, sandığında, neresi varsa her bir yerinde saati aradılar, bulamadılar. Saat ortadan sır olmuştu. Yaşar Kemal.